Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Seyfettin Cantürk.
Rahatsızlığınız neydi efendim?
Rahatsızlığım üç sene önce halsizlik ve uyku geliyordu gündüzleri. Doktora gittim. Ölçüm yaptılar. Şeker çıktı bende. üç senedir doktorun verdiği ilacı kullanıyordum. Fakat gene yükselme, çıkma oluyordu, düşme oluyordu. Televizyondan bu sizin şeker setini duydum. Ondan sipariş yaptım. beş aydır da dört buçuk beş aydır kullanıyorum. O düşme olayı kalktı. Şimdi sinirlendiğim zaman çıkıyor fakat eskisi kadar hissetmiyorum. Bir rahatlama var. Yani vücudumdaki kırgınlıklar gitti. Şimdi o önceden sıfır otuza kadar düşüyordu şeker. O zaman baş dönmesi, göz, göz kararması yapıyordu. Şu anda sizin seti kullandıktan sonra seksenden aşağı düşmüyor daha. Orayı bir dengeledik. Doktor Ömer Bey'e Allah yolunu açık etsin. Uzun ömürler versin. Allah razı olsun. Çalışmasının devamını, daha başarılı olmasını diliyoruz.